Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Piyasa analiz videosuyla karşınızdayım. Birçok enstrümanın teknikte incelemesini sizlere bu videoda paylaşacağım. Umarım faydalı, keyifli bir inceleme olur. Yerli, yabancı borsaları, emtiaları, yine şöyle coinlerdeki son durumları, petrole de bir bakacağım. Genel bir piyasa incelemesi olacak. Aslında lider fonlar serisinde ve bireysel emeklilik serilerinde piyasa ile ilgili zaten inceleme videoları yayınlıyorum. Canlı yayınlar bu aralar aksıyor, kusura bakmayın. Çok ters zamanlar oldu bu aralar benim için. Umarım tekrar hızlı bir şekilde sürekliliği olan canlı yayın serileri devam edecek. Çünkü burada daha rahat bir şekilde piyasa incelemeleri yapabiliyorum. Hemen şöyle BIST 100 ile başlayalım. BIST 100'ün günlüğündeki süreç ne durumda? Hep beraber bunu bir okuyalım. Ne yapıyoruz? Normalde Ichimoku bulutunu ve hareketli ortalamalar trend yönü belirlerken oldukça önemli hususlardır. Şu anda da günlükte borsamız yine pozitif süreç içerisinde. Neden? MA55 seviyesi hala şu anda aşağıda destek pozisyonunda ve güçlü bir yeşil bulut var. Tombul bir bulut. O yüzden trend yönü pozitif olarak devam etmekte. Ayrıca bakın şu çok kuvvetli olan trendin kırılımı gerçekleşti. Bu trend artık bitmiş oldu. Bu trendten sonra arkadaşlar asıl ana trend, yani minor trend yerine major trende şu anda desteğine temas etti. Bakın buradan başlıyor. Şöyle ufak ihlalleri mutlaka olur. Böyle kitapta yazıldığı gibi olmaz bu işler. Ufak ihlallerin neticesinde trend yönü, majör trend yönü bu şekilde. Şu anda da burada da destek bölümde olması kıymetli bir bölgede. Umarım tekrar bu destekten yukarı yönelim atağını yapar BIST 100. Hemen şöyle haftalıktaki sürecini şöyle kaydırıyorum. Haftalıktaki durumları nasıl? Haftalıkta ise bakın mükemmel 9 hususlarından çok kez bahsetmiştik. Yine mükemmel 9'dan sonra geri dönüşü oldu. Bakın mükemmel 9 biraz yukarı, sonra aşağı. Birçok kez mükemmel 9 aşağı, mükemmel 9 aşağı. Yani pozitif mum sayarken özellikle 9. mumdan sonra çalkantılar başlıyor. Şu anda da bir düzeltme süreci olarak yer alıyor. Daha önceden de belirttiğim burada bakın altın oran seviyesi olan Fibonacci'de destek seviyesine gelmiş durumda. Haftalıkta da pozitif trend devam ediyor. Neden? Bollinger seviyesinin üstünde olduğu süreçler her zaman pozitiftir. O yüzden borsamız şu anda haftalıkta da pozitif. Sadece biraz düzeltmesi oldu. Umarım tekrar bu zaten geçmiş zirve seviyesi olan değerlere yakın seviyeler tekrar tek tepki bölümleri olarak gerçekleşir. Zaten şöyle hemen sizlere dolar bazında borsamızı şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle hemen düzeltelim. Hemen sizlere göstermek istiyorum bulunduğu yeri. Bakın arkadaşlar tekrar buradan bir gümüş ralli vermiş durumda BIST 100'ün dolar TL paritesindeki görüntüsü. Burada bakın gümüş ralli MA55 144'ü kesti. Buradan yine sert bir düşüş geldi ama burada yine bulut desteği bulunmakta. Sizlere göstermek istediğim husus bakın MA55'in 144'ün altında olduğu önemli bir düşüş bölümü. Şimdi yukarı trend başlangıcı var. Tabii ki bir pullback görüntüleri, bir düzeltme süreçleri artık daha ciddi sert tepkilerin gelmesini bekliyorum. Borsamız için oldukça ucuz kaldı. Dolar karşısında. Dolarda ataklar devam ediyor. Bakın daha önce bakın MA55'in 144'ün altında olduğu yer nasıl tam buradan geri dönmüş arkadaşlar. Sonra burada kocaman bir trend başlatmış. Hemen şöyle biraz daha geri dönelim. Bakın burası ne kadar güzel çalışmış. MA55'in üstte attığı bölüm. Burası ise altta kaldığı bölüm. O yüzden hani bu durumların tepki için oldukça kıymetli bölgeler olduğunu düşünüyorum borsamız için. Evet, bu bölümü bitirmiş oldum. Hemen şöyle BIST 100 haricindeki durumu da hızlıca göstermek istiyorum. BIST 100 haricinde zaten süreci bozan herhangi bir durum yok. Yine tombul bir bulut yer almakta. Hatta Kijun-sen'i bile kırılamadı. Destek pozisyonunda gayet güzel devam ediyor. MA55 desteğinde süreç yükselen trend şeklinde devam etmekte. Hemen şöyle devam ediyorum. Dolar TL paritesine direkt geçelim. Lider fonlar serisinde de yine bireysel emeklilik serisinde de emtialarda ağırlıkları arttırdığımı biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar. Örnek bir portföy bu bölümde yayınlıyorum. Tabii ki burası kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Birebir kopyalıyorum diyen çok fazla soru soran arkadaşlar oluyor. Üzülüyorum da. Arkadaşlar kesinlikle bir kendi değerlendirmelerinizden geçirdikten sonra kararlarınızı veriniz. O sayede arkasında durursunuz yatırımınızın. Yoksa hemen çünkü düşüş olur, yükseliş olur. Hep bir duygu karmaşası yaşanmasın. Yatırımınızın arkasında durabilin. Çok önemli bir durumdur. En önemli hususlar böyle teknikte, temelde incelemeler de bulunmak değil. Şu duygusal yaklaşımları en aza indirebiliyor olmak aslında piyasada yatırım yapmanın önünü açmakta. Evet, dolar TL paritesinde de şöyle gördüğünüz üzere pozitif trend devam ediyor. Emtialar için zaten sürecin dolar TL'deki durumundan kaynaklı. Emtia neydi? Hem burada dolara da yatırım yapılmış oluyordu çarpan olarak. Haliyle dolar da burada çarpan oluyor. O yüzden emtialardaki o sert düşüşün fırsat olabileceğini değerlendirmiştim. O yüzden sepetli oranlarını %40-50'lere kadar arttırdım emtiaların. Bakın burada da gayet güzel trend yönü hala doların kocaman pozitif. Yeni başladı. Burada çok güzel bir baskılandığını düşündüğüm bir bölge. Bu bölgedeki bu baskılanmanın nedeni ödemeler falan da olarak değerlendiriliyor. Neyse, bu konular daha derin konular. Ben işin tekniğindeyim ve şu anda yukarı yönde trendi devam ediyor. Zaten MA55 desteğindeydi, bulutu desteğindeydi. Süreci şu anda gayet güzel bir pozitif eğilim içerisinde. Hatta şöyle sizlere göstermek istiyorum. Yükselen trend grafiği yukarı yönde olduğunu gösteriyor. Hatta oldukça alt bölgelerde bile bakın şu trend içerisinde aşağı bölgelerde şeklinde yine değerlendiriyor dolar TL paritesini. Evet, devam ediyorum hızlı hızlı arkadaşlar, hemen altının onsuna geçelim. Altının onsundaki sert düşüş miktarları %12'lere dayandı ki daha öncesinde Twitter'dan da şöyle yayınlamıştım. Buralar haliyle geçmiş zirve seviyesine çok sert çıktı. Ya bu kadar sert çıkmasından kaynaklı sorundu. Yoksa geçmiş zirve seviyesine çıkar, bunu kırar, devam eder. Bununla ilgili bir problem değil. Ama bir oturaklı bir hareket ile de yapması, çok sert bir zikzak ile gerçekleştiriyor olmasından kaynaklı bu zirve seviyesinin çalışması daha muhtemel pozisyon aldı. Geri dönüşleri de sert oldu. O yüzden bu düzeltmelerin hem dolar TL paritesinden kaynaklı oldukça önemli fırsatlar yarattığını düşünüyorum. Tabii ki yine kişisel görüş arkadaşlar, varsayımları bir sepet oluşturarak değerlendirmek zorundayız. Böyle bir tane yatırımı attım unuttum yaklaşımı kesinlikle yanlış oluyor. O yüzden duygusal yaklaşımda bulunmuyorum sepet oluşturduğum için. Yoksa ben de bir yöneleme ağırlık artırsam haliyle insanlık hali Duygusal etkileşim çok çok artmaya başlar. Evet, şu anda dolar böyle sert düşmeye devam ederse sepette elimdeki kozum nedir? Oranını arttırma fırsatım oluşabiliyor. Sepetim olmasaydı buradaki tüm süreci zararını çekiyor şeklinde olurdum. Bakın şuradan da yine EMA 377 seviyesindeki destek bölümünü görüyorsunuz. Gayet güzel bir bölümde. Buralarda sepette %10 oranlarındaydı altın BES anlatımlarında vesairede. Şimdi bu düşüşlerde sepette %40'lara kadar çıkmış oldu gümüş ile beraber. Sadece altın değildi o sepette. Çok da güzel bir bölgede 377 seviyesi bölgesinde olması gayet güzel. EMA 55'te 144'ün üzerinde bu durumda gayet hoş durmakta. O yüzden şu anda yine ben altının onsunu oldukça pozitif görüyorum. Hemen şöyle gram altında zaten süreç oldukça pozitifti. Bu durumu da şöyle göstermek gerekirse EMA 55 desteğindeydi ve bulut desteğindeydi. Çok kuvvetli olmasından dolayı da daha bu noktada rahat hissettiğim. Hemen şöyle gümüş yine onsuna bakalım. Gümüş altına göre çok daha sert düştü bu yatırım aracı. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Karşılaştırmasında hani altın bölü gümüşte altın bakın ne kadar sert bir yükseliş içerisinde olduğunu görmekteyiz. O yüzden gümüşe biraz daha pozitif bir yaklaşımım oldu. Sert bu açılmaların bir geri dönüşü olabilir değerlendirmemden dolayı. Gümüşe daha pozitif olduğumu da belirtmiştim. Hemen şöyle gümüşün bir daha onsuna dönelim. Bu çok sert bir düşüş arkadaşlar. Daha volatil, daha spekülatif bir yatırım aracı oluyor gümüş. Bulunduğu yer itibariyle de şuradaki çok güçlü bir bölümünün altına da attı. Ben yine de hani emtialardaki süreci daha pozitif değerlendiriyorum. Şu anda teknik anlamında süreç negatife tamamen dönmüş oldu. Bakın 377'nin altında burada EMA 55 144'üne negatif kesmiş oldu. Ama hani teknik negatif ancak hani hem dolar bazlı görüntüden hem de çok zaten hareketleri tekniği çok zorlayan bir yatırım aracı oluyor gümüş. Ben yine de önemli bir geri çekilmenin fırsat yaratabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yine tekrar belirtmek istiyorum. Kişisel görüşüm arkadaşlar, yanılma payları olacaktır. Kendi değerlendirmelerinizi mutlaka yapınız. Kolay değil. Piyasa analizi anlatırken de elimden geldiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Ancak sizler tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Değerlendirmede bulunacaksınız. Evet, yabancı yatırım araçlarında, borsalarda durumlar nasıl? Bu noktada da çok kez belirttiğim husus, bakın EMA 55 144'ü kesmişti. Hatta 377'nin altına attığı süreçler geldi. DAX'ta bu çok daha önce gelmişti arkadaşlar. Bakın geldi 377 direncini gördü. Hani tersten pullback yapmadır bu yani. Oldukça ben düşüyorumun habercisini. Çok çok öncelerinde bahsettik bu durumlara. Artık yabancı borsalar güven vermiyor. Gelişmekte olan ülkelere para akışları gerçekleşebilir. Çünkü birçok gelişmekte olan ülkelerde borsalarında bir manipülasyon süreçleri gerçekleşiyor. O yüzden hani sermaye büyük olan her zaman kazanıyor. Bizler bu durumun biraz farkındalığı içerisinde daha erken yakalama gayretinde olan kişileriz. Şu anda da mesela Nasdaq'ta da süreç negatif. Bakın arkadaşlar, kocaman negatif devam ediyor. Artık Önemli bir düzeltme süreçleri periyoduna iyice girdi. Hani tepkilerinin de uzun vadede benim adıma bir anlam ifade etmediğini belirtmek isterim. Sert düzeltme gelir, sonra daha aşağı şeklinde bir düşüş oluşabilir. Hemen şöyle BTC'ye bir bakalım. BTC'nin haliyle sürecinde oldukça korku ortamı bulunmakta. Bulunduğu yer çok güçlü bir destek bölgesi. Hemen şöyle oraya zaten bakın şu bölüm çok güçlü. Kaç kez buralardan fiyatlar bir tepkiye neden olmuş bir bölüm. Zaten bunun altında kalıcı bir durum arkadaşlar. Bir ikili negatif süreçleri çok boş bölge. Kocaman boş bölge. O yüzden hani fiyat tahmini yapmanın da bir anlamı kalmıyor. Çok sert daha aşağılar olur. Bir %50 daha erimeler anlamına gelebilir. Oldukça kritik. Yani en azından ilk etapta şuradaki seviye. Burada takıldığı fiyat bölümü var ya, hani o da 20.000 seviyeleri gibi oluyor aşağı yukarı. Umarım buradan tekrar tepkilerini verir. Yoksa süreç itibariyle kocaman negatif durumu devam etmekte. 377'nin altı bir bölüm, EMA 55 144'ün altında, bulutun altında bir süreç. Sadece elimizdeki tek koz bir tane güçlü destek bölgesinden tepkisi gelir mi? Yoksa EMA 10'un bile altında arkadaşlar. Hani trend yönünü takip ettiğimiz bir EMA 10 vardı ya günlükte. Oldukça önemli. İkili negatif yapıp yapmadığını takip edilir bu trendde. Onun da altında yani. Hala hani o tepkiler gelebilmiş değil. Hatta şöyle bir haftalıkta bir bakmak istiyorum. Burada ikili negatifi de gelmiş. EMA 144'ten bir kapama, ikinci kapama da gelmek üzere. Bu önemli bir sorundur. İkili negatifin de oluşması 144 seviyesinin altında yine BTC için sorun teşkil ediyor arkadaşlar. Hemen Brent Petrol ile devam ediyorum. Brent Petrol'de de süreç yine şöyle bu tarafta günlüğü birazcık daha büyütelim. Brent Petrol'de de şöyle hemen bir destek direnç seviyelerini göstermek istiyorum. Bakın çok kuvvetli bir direnç bölgesi var. 114 dolarda. Bu seviye kırılamıyor. O yüzden bir sorun teşkil ediyor. EMA 55 burada destek pozisyonunda. Buranın sürecinin ne olacağını şimdilik söylemek doğru olmayacak. Yani bir şekilde korku ortamları oluşturulacak, cepte haberler var. Onlar mı piyasaya sürülür? O durumu biraz haber akışları belirleyecektir. EMA 55 destekte, burada 114 seviyesi dirençte. Petroldeki durum bu şekilde devam ediyor. Hemen şöyle size son olarak da bir korku endeksindeki süreci de bir göstermek istiyorum ve videoyu tamamlayacağım. Umarım da faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok önemli. Eğer faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, bu ne? Korku endeksindeki süreçte bakın şurada pandemide zaten zıplama miktarlarını görüyorsunuz. İnanılmaz yukarıdaydı. Bu uzun süreli düşüş eğiliminde zaten yabancı borsalarda, yerli borsanın da yükseldiği dönemler. Bakın şurada bir yukarı eğilimi veriyor bir görüntü var. Yani korku endeksi de ben adım adım yukarı yönde gideceğim bir görüntüsü oluşturuyor. Bakın EMA 55 144'ü kesmiş. 377'nin üzerinde trend şu anda pozitif bir durumda. O yüzden hani yabancı borsalardan, özellikle gelişmiş ülkelerden şekilde artık o gelişmekte olan ülkelere para akışlarını ümit ediyorum. Çünkü bu para bir şekilde yine yatırım araçlarına mutlaka geçecek. Bu taraflar oldukça korkutuldu.
Çok fazla manipüle edildi. O yüzden hani borsamızla ilgili süreçten oldukça umutlu olduğumu belirtmek isterim. Böyle de videoyu tamamlayalım. Tekrar gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.